CT Haber'den geliyoruz. Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir sizce?
Nevşehir'in sıkıntısı çarpık yapılaşma, park, trafik. En başlı sıkıntılar bunlar.
Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Rasim Arı'yı tanıyoruz, Filiz Kılıç'ı tanıyoruz, rektör. Saadet Partisi'nden Fatih Bey'i tanıyoruz.
İsmet Fatih Terzioğlu. İYİ Parti'den de Mehmet Özkan.
İYİ Parti'yi tanımıyorum. <laughs> Tanışmadım.
Adaylardan beklentileriniz nelerdir?
Vallahi çalışsınlar yani, başka bir şey istediğimiz yok. En basit göstergelerden biri. Yani şöyle baktığımız zaman Nevşehir gerçekten Türkiye'nin en büyük köyü kaldı. Yani büyüyoruz falan diyorlar da alakası yok yani. Yani memlekete büyümüyoruz biz. Hep dışarıya ihracat olarak da dışarıya büyülüyor. Hiç adam akıllı bir fabrikamız yok. Ülkenin yani ender turizm mekanlarından biri. Biz bile feyiz alamıyoruz yani bu konuda. Dediğim o ki inşallah iyi olur hangisi gelirse de. Memleketi olsun yani, bize olsun, çocuklarımız olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Nevşehir'de kim kazanır peki?
Valla bir fikrim yok yani, sonuçta herkes kendi çabasıyla bir reklam peşinde. Yani çabalıyorlar kendi çaplarıyla. İyi olan kazansın, ne diyeyim.
Mesela şöyle yüzdelik olarak düşünürseniz.
Yüzdelik dilim ben vermeyeyim ya. Yani kimseyi üzmek de istemem. Kimseyi sıkıntılandırmak da istemem.
Ben geliyoruz.
Ha?
Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir sence?
Vallahi ne bileyim ne diyeyim, sıkıntılar <laughs> şimdi. Her şey sıkıntı Nevşehir'in.
Nevşehir'de mi yaşıyorsun?
Yani yok, köydeyik biz.
Hangi köy?
Derin Kuygu Nevce.
Oranın sıkıntıları var mı?
Oranın sıkıntıları da var. Alamıyorlar, yiyemiyorlar. Ekmek parası bulamıyorlar. Sıkıntı olmaz olur mu? Bir yıl hep sıkıntı oldu kuzum.
CT Haber'den geliyoruz, nasılsınız?
İyiyim ablacığım. Teşekkür ederim.
Nevşehir'in sıkıntıları neler beyefendi?
Nevşehir'in sıkıntısı çok.
Neler mesela?
Otopark sıkıntısı var. Çalışma yok. Nevşehir'de gelişme yok. Hiçbir gelişme yok Nevşehir'de. Hiçbir şey yok.
Belediye başkanı adaylarını tanıyor musunuz?
Evet.
Hepsini biliyorsunuz.
Hepsini biliyoruz.
Peki onlardan beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerimiz çok iyi bir temizlik, şu bu, her şey. Ama beklentilerimiz AK Parti'nin şeyi vardı.
Rasim Arı Belediye Başkanı adayı AK Parti'nin.
Evet, ben biliyorum Rasim Arı'yı. Daha önce bir Hasan Ünver vardı. Ben hastayım, kusura bakmayın biraz.
Yok estağfurullah, biz şey yapmayalım. Kapatalım isterseniz.
Yok. Zaten ne çekersen Nevşehir.
Şöyle oturalım.
Ünver'in yaptıkları çok büyük darbe oldu. AK Parti Belediye Başkanı şimdiki Rasim Bey çok temiz bir arkadaş. Kişiliği, şunu bunu ama Hasan Ünver'in yaptığı şeyle oyunlar var. Nevşehir'i mahvetti, ondan sonra gitti. Ne demek? 80 trilyon lira Nevşehir'in belediyenin nasıl borcu oluyor? Nereye harcadın bu parayı? Ne yaptı? Yap boz Hasan. Şu yolu yaptı, sök bir daha yap. Ne sorun oldu ne bir şey etti. Üstünü kapattı gittiler. Hangisi geliyorsa hayırlısıyla gelsin abla.
Nevşehir'de kim kazanır peki?
Nevşehir'de şeyle beraber giderler. MHP'yle beraber giderler.
AK Parti'den Rasim Arı, Filiz Kılıç'ta, MHP'den Saadet Partisi İsmet Fatih Terzioğlu, İYİ Parti'den de Mehmet Özkan.
Onu alamaz ablacığım. Onlar çünkü PKK ile beraber oldular. Onlara kimse oy vermez. Veya çünkü şey vatandaş anladı. Anladılar. Vatandaşın çoğu anladı bunu. İnşallah hangisi gelirse hayırlı uğurlu olsun derim, bir şey diyemem abla.
Sizin oyunuz kime?
Ben ablacığım oyum gizli olur benim.
Nevşehir'in sorunları ne sence? Belediyenin çalışmalarından memnun musun?
Vallahi Nevşehir çok iyi.
İyi mi?
Vallahi çok iyi elhamdülillah.
Memnun musun Nevşehir?
Vallahi çok memnun. صار لي أنا 5 sene هون. Hepsi Nevşehir, emniyet, belediye, komşu çok iyi elhamdülillah.
Çok iyiler hep.
Vallahi çok iyi elhamdülillah.
Nereden geldiniz?
Hı?
Nereden geldiniz siz? Siz nereden geldiniz?
Ben Suriye. Suriye Halep, Suriye Halep, Suriye Halep.
Suriye'den geldiniz.
Çok iyi Nevşehir elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani صار لي 5 sene هون. İyi elhamdülillah Rabbil Alemin.
Teşekkür ederiz.
Yani belediye iyi, emniyet, hastahane. وين ما بتروحي hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Emniyet, izin sefer, hastahane, doktor, ilaç. Her şey elhamdülillah hoş geldin, hoş geldin. Ben Nevşehir.
Amerika yok, Avustralya yok, her şey yok Nevşehir.
T Haber'den geliyoruz. Nevşehir'den memnun musunuz?
Memnun oldum. Biz Avanos'da oturuyoruz.
Avanos.
Avanos'da, evet. Bu kardeşim Çanakçı çalışıyor. Ben de aynı şey Çanakçı çalışıyorum. Biz kimlik istiyoruz ama mesela 10 ay sonra istiyorlar. Niye? Böyle hayat zor. Doğru mu? Sen sence ne? Sence ne?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Ama bu Türkçe biliyorum. Ben az biliyorum ama ben yeni misafir geldim. 6 ay oturdum burada. Ama hayat zor. Ama Avanos'da daha iyi. Nevşehir iyi ama az yani.
Siz ne kimliği istiyorsunuz?
Kimlik istiyorum mesela bu kardeşim hasta. 21 yaşında. Bu hasta kimlik istiyor. Çok zor. Yani emniyet Nevşehir çok zor. Mesela kimlik istiyor çok zor şimdi. Ama İstanbul'da tekstil çalıştı, hayat iyi. Kimlik yok ama polis iyi, trafik iyi, hep iyi.
Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir sence?
Ben anlamıyorum ki, kulağım kapalı. Söyle bak bir daha anlat.
Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir?
Nevşehir'in sıkıntısı ne diyor?
Çok sıkıntısı var, çok.
Neler?
Suriyeliler ilk başta.
Valla sayamam ki. Sayın la. Ben sayamam.
Say say. Suriyeliler hep ilk başta Suriyeliler.
Başka?
Başka bir çivi çakılmadı buraya. Başka ne olacak? Çok sıkıntısı var Nevşehir'in.
Nevşehir'in belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. İkisini de tanımıyorum gerçi de.
Şimdi şu anda geçici var. Geçici var. İsmi neydi ya?
Gelecekleri mi söylüyorsun, gidecekleri mi?
Şu an belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Adaylarını tanımıyorum.
Evet. AK Parti'den Rasim Arı, MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Parti'den İsmet Fatih Terzioğlu, evet.
Yok, isim olarak tanıyorum da şahsen tanımıyorum.
İYİ Parti'den de Mehmet Özkan. İsim olarak
İnşallah, inşallah MHP'ye vereceğiz.
Filiz Kılıç'ı yani.
Filiz Kılıç, evet.
Neden Filiz Kılıç?
Bir de onu denemek lazım.
Mehmet Özkan İYİ Parti'den. Peki Nevşehir'de kim kazanır sizce?
Vallahi AK Parti kazanır gibime geliyor. İnşallah MHP kazanır. Filiz Kılıç kazanır inşallah.
Teşekkür ederim.
Çünkü AK Parti'yi çok denedik. Olmadı, olmadı, olmadı. Biraz da bunu deneyelim bakalım.
Yine AK Parti kazanır diyorsunuz ama inşallah MHP alır diyorsunuz.
İnşallah MHP alır. Gerçi ikisi de kardeş sayılır. Hangisi alırsa bizim için fark etmez.
Nevşehir'de mi yaşıyorsunuz?
Nevşehir'de yaşıyorum.
Öğrenci falan değilsiniz.
Öğrenciyim.
Öğrencisiniz. Peki Nevşehir'den memnun musunuz?
Memnunum.
Kaç senedir buradasınız?
Yaklaşık 1,5-2 senedir.
Oyunuzu burada kullanmayacaksınız ama.
Peki üniversite öğrencisiniz. Nevşehir'de bu bu olsaydı daha iyi olur dediğiniz bir şeyler var mı?
Tam bir bilgim yok yani Nevşehir hakkında. O yüzden bilmiyorum.
CT Haber'den geliyoruz. Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir sence?
Vallahi Nevşehir'in sıkıntısı olmaz mı? Her türlü sıkıntısı var.
Ne mesela?
İşçi alınmıyor. İşkur'dan işçi almaları gerekir. Yazılıyorlar, boş çıkıyor, boş. İlgilenen yok, aldıran yok. Yani fakir fukara sebeplensin. Daha iyi olmasını isterik biz yani. Nevşehir'e ne gerekiyorsa yapmaları gerekir gelen adam. Ki
Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
vallahi ben ismiyle duyuyor ya, şahsen görüşmüşlüğümüz yok.
AK Parti'den Rasim Arı, MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Parti'den
AK Parti kazanması lazım. Rasim Arı'nın kazanması. Çünkü bu memlekete bir iş yapmak için yani bütün yatırımlar gelir, gider, bir şeyler yapar. Ama onun halindekiler bir şey diyemem.
diğer adayları tanıyor musunuz isim olarak?
Tanımıyorum. Hiç kimseyi tanımıyorum. Rasim Arı, yani isimlerini duyuyor yani. Kendine görüşmüşlüğümüz yok. Bu memlekete yapılacaksa bir hizmet daha üstün yapılması gerekir. Yani bizim talebimiz bu.
Peki sizce Nevşehir'de kim kazanır?
AK Parti kazanır. Ha.
Sizin için parti mi yoksa aday mı daha çok önemli?
Bizim için hem parti de önemli hem aday da. Çünkü hükümete bağlı olması lazım bir partinin kazanması için. Projelerini hazırlayıp Ankara'ya bildirecek.
Peki Rasim Arı'yı destekliyorsunuz. Rasim Arı'nın size vermiş olduğu vaatlere inanıyor musunuz?
Rasim Arı. Vallahi görüşmüşlüğüm yok. Vaatlere herkes verir de yani 10 tane vaadin 5'ini yapsalar yeter. Bu diyeceğim.
Yapar mı sizce?
Yapması gerekir. Yapması istiyor, bekliyor yani.
CT Haber Nevşehir'in.
Evet.
Nasılsınız?
Çok şükür, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Sizce Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir?
Kızım, Nevşehir'in sıkıntılarında iş sahamız yok, görüyorsunuz memleketimizde. Olan işi, olan işi, olan da işte olmayan da zaten dört tane emekliyle vakit geçiriyoruz. Yani biraz dar memleketimizin. İş yeri yok, fabrika yok. Ne olacak vatandaş? Gençlere biraz bu yönden sıkıntılı oluyor tabii. Sorun bu.
Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Birini de tanıdığım yok yine adayların.
İsim olarak hangi partiden olduklarını bilmiyor musunuz?
Partisini biliyoruz da ne olduğunu bilmiyoruz kızım.
AK Parti'den Rasim Arı aday, MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Partisi'nden İsmet Fatih Terzioğlu, İYİ Parti'den de Mehmet Özkan. Adaylardan beklentiniz nelerdir?
Adayların bir normal bir programı olur geldiklerinde, bilmiyorum, vatandaşa bir açıklama yapar da. O programa göre vatandaşta belki bir tavsiyesi olur, tercihi olur. Bu yönü bilmiyorum. Memleket küçük memleket, başka ne yapacak?
Sizce Nevşehir'de kim kazanır?
Bilemem kızım.
AK Parti. Neden AK Parti?
Gelişim var. Her şeyi yapıyor. Yapan bir arkadaş yani.
Cumhurbaşkanımıza buradan selamlar.
Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir?
Nevşehir'in sıkıntıları nedir biliyor musunuz? Nevşehir'in civar köylerindeki çiftçilere hiçbir yardım yok. Doğru mudur? Bunlar gerçek. Yani biz araştırıyoruz. Bu sene çiftçi biraz para kazandı, gözlerini diktiler. Gittiler orada burada devlet pazarcılık yaptı. Devletin işi bu değil. Benim görüşüm öyle. Gençlerin görüşü daha önemli değil mi sizce?
Ya herkesin görüşü önemli tabii ki de.
Yani. Ama gençler daha önde, doğru mudur? Ha ben oyumu bu sene kullanmaya başlayacağım. Ben aileme mesela AK Parti'ye attırmayacağım. Nedenini sorun.
Neden?
Nedeni ne biliyor musunuz? Ben çiftçi olduğum için çiftçiye hiçbir yardım yok. Anlatabiliyor muyum? Diyor ki bana kredi kartı mredi kartı diyor. Kardeşim ben kredi kartı kullanıyorum da. Bu sene benim patatesim para etti. Geçen 4 senede patates para etmiyordu. Bu sene Allah'a şükür 3,5-4 lira etti. Doğru mu? Ben kendimi kurtardım. Ama o 3 seneki borç 3 sene katlandı geldi borcum. Doğru mudur? O kredi kartıyla olduğu için faiz de yükseldi. Ondan dolayı ne oldu? Benim bu çiftçinin parası 2,5-3 TL etti patates. İyi, onun borcu ona gitti hanımefendi. Biz bu işten ne anladık? Daha bir de diyor ki halkımız yesin, ucuz yesin. Kardeşim ucuz yesin de biz 4 senedir yiyoruz zaten yiyebildiğimiz kadar. Oradan buradan kesiyorlar, oradan buradan alıyorlar. Bu sene de bir patates para etti, çiftçiye gözünü dikti. Anladınız mı? O yüzden ben bundan sonra görüş açım %100 değişti. Bu AK Parti dediğiniz kişi, AK Partilerden, tamam mı? Ne varsa ne yoksa şehirli halkına yöneliyor. Burası böyle. Şehirli halkına yöneliyor. Benim köyümde yol yok. Doğru düzgün bir şey yok. İyi.
Hangi köyde?
Çardak köyü, daha bir de Açıkgöz var milletvekili. Benim soyadım da Açıkgöz ha. Emmimin oğlu olur. Ciddi diyorum.
İsminiz?
Naci Açıkgöz. Emmimin oğlu olur. Samimi diyorum. Bak isterseniz kimliğimi göstereyim, Açıkgöz.
Yok, inanıyoruz tabii.
Ama ben atmayacağım. Kendi yüzüne de dedim. Misal oturmaya geldi. Ben atmam dedim ya. Senin koya bir katkın var mı kardeşim dedim. Yok. O yüzden ben AK Parti'ye oyumu kullanmam. Evdekilerde kullandırmam. Bizimki MHP.
Nereden geliyoruz?
Evet, hoş geldiniz.
Nevşehir'de mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Nevşehirli misiniz?
Evet.
Nevşehir'in sorunları nelerdir sizce?
Nevşehir'in sorunları altyapıdır. Bir de bakayım böyle. Başka var mı kardeşim? İşsizlik sorunumuz var. Her tarafta Suriyeliler var yani. Bilmiyorum böyle yani. Başka?
Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Rasim Arı'yı tanıyoruz. Yani hayırlısı olsun diyoruz. Diğerlerine pek önem göstermediğimiz için pek de oralı olmuyoruz.
MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Partisi İsmet Fatih Terzioğlu, İYİ Parti'den de Mehmet Özkan. Adaylardan beklentileriniz nelerdir?
Valla ben isterim ki Filiz Kılıç olsun.
AK Parti
Ben MHP'liyim kardeşim. Yani budur yani. İsterim ki Filiz Kılıç olsun. Yani 12 yıldır AK Parti, 12 yıl değil şu an 16 yıl oldu herhalde.
neden Filiz Kılıç?
Doğru mudur? 16 yıldır hep aynı hikayeler. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız hep aynı hikayeleri anlatıyor. Artık bir de hep sıkıntıya girdik. İnsanlarımızı ayrıştırdılar. Hani gariban bir tarafta, bu bir tarafta, Suriyesi bir tarafta, iş adamı bir tarafta. İnsanlarımızı hepten ayırdılar yani. Ona göre şu an işlem yapılıyor. Poşeti mana yapıp da çıkarttılar. Şimdi 25 kuruşa poşet oluyor falan oluyor. Yani böyle yani.
Sizce Nevşehir'de kim alır?
Valla bizim için hayırlısı olsun diyoruz ama yani artık AK Parti bir konum olmuş. Bir partilikten çıkmış yani bir kemik olmuş. Yine de diyoruz yani AK Parti alabilir diyoruz ama kalbimiz MHP'den yana.
Gönlünüz MHP. Teşekkür. CT Haber'den geliyoruz. Sence Nevşehir'in sıkıntıları nelerdir?
Nevşehir şimdi bir sıkıntı pek bilemiyorum ben de. Ama güzel, Nevşehir iyi.
Nevşehir'de yaşıyorsunuz?
Evet.
Merkez.
Turkut, yukarı Turkut'ta yaşıyorum.
Yukarı Toki'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki orada herhangi bir sorun var mı?
Ya orada şimdi biraz tabii orada daha yeni oldu. 7-8 sene oldu. Orada biraz belediyenin biraz işler olması lazım. Oraya bakılmadığı için biliyor musun? Valla şimdi bakmaya çalışıyorum. Ne var şimdi bir şey yapmaya çalışacaklar. Bundan sonra istiyoruz böyle bir şey. Şimdi da doğru bir şey olmadı ama şimdiden sonra ama olacağını umut diyorum yani.
Peki belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Vallahi ben ikisini tanımıyorum. O bayanı tanımıyorum. Sonra o biri zaten İnallıymış. Cumhurbaşkanının yanında orada bir şey yapmış. Ondan duyduğum, ilden duyduğumuzu söylüyorum ben de. Sağda solda. İyi kişiden diyorlar.
AK Parti'den Rasim Arı, MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Partisi'nden İsmet Fatih Terzioğlu, İYİ Parti'den de Mehmet Özkan. Amcacığım, adaylardan beklentin nedir?
Ben Nevşehir adayı, ben AK Parti başkasını ben hiç tanımam. Ben bu bir resmi tanımam.
Simit alıp yemiyoruz. Simit. Neyi bekliyorsun? Simit alıp yemiyoruz.
Kim?
Simit parası yok. Çay parası yok.
Sen nerelisin hemşerim?
Türkiye'liyim.
Sen Türkiye'nin durumunu biliyor musun sen Türkiye'nin bu durumunu?
Simit alacak para yok millet.
Allah Allah. Şu adama tek Türk ismi de abi yemiyormuş. Demek bir tane aç göster, gözüm aç var desinler bana bir göstersinler. Hayır kızım, öyle bir şey asla yok. Bunun yalan söylüyor. Bu adam nerede olduğu belirsiz bu adamın.
Peki amcacığım, sence Nevşehir'de kim kazanır?
AK Parti.
Kesin kazanır mı?
Ben kesin diliyorum. Nevşehir hep AK Parti. Ama İYİ Parti'nin bir öteki Kılıçdaroğlu. Bunun ikisini yani bunun ikisini hep yalan, hep konuştu, hep yalan, sahtekar konuşuyor bu adamlar. Hiç gerçek doğru konuşmuyorlar. Ben de akşam ben doğru hiç gözüme gördüm, her şey doğruları. Bu adam hep yanlış konuşuyor. Hep yalandan konuşuyor.
Dinliyorum amca, dinliyorum, anlat.
Hemen biliyor bize. Vallahi bak.
Sohbetini dinliyor.
Buyur.
Sohbetin görüşlerini dinliyor.
Vallahi görüşlerim benim AK Parti burada birinci parti.
Evet.
Ben başkasını hiç tanımıyorum. Zaten o birileri zaten hep konuşan doğru konuşmuyor ki. Milleti gözüne baka baka yalan söylüyor. Onun için de ben onlara asla inanmam. Ben bir gerçek Müslüman olaraktan. Bu adam insan doğru söylüyor canım için iyi ama bu adam hep yalan söylüyorlar ya. Gözle insanın gözüne baka baka. Ben buna nasıl inanacağım?
Vallahi bilmem ne hangi parti olsa bu hangi parti TRT'nin bu?
CT Haber Nevşehir'in.
Ha, Nevşehir'in. Vallahi
Hangisi düzgünse o gelsin amca.
Tabii ya bizi Ha.
Halk kimi seçerse. Halka saygı göstersinler.
Tabii, tabii saygım olsun. Olduğunuz teşekkür ederim.
Biz geliyoruz. Nevşehir'in sorunları nelerdir sizce?
Trafik sorunu, otopark sorunu. En büyük sorunu otopark ve işsizlik.
Peki belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Hepsini tanıyorum.
Biliyorsunuz.
Evet.
Beklentileriniz nelerdir onlardan?
Beklentim ne? Çalmasın, çırpmasın, yalan söylemesin. Ondan sonra şu otoparka sorun, otopark sorununa bir çözüm bulsun. Bunu bekliyorum. Ranta kurban gitmesin Nevşehir'in merkezindeki güzel yerlerimiz. Mesela Nisara'nın olduğu yer. Orası üstü otopark, üstü yeşil alan, altı otopark olması gerekiyordu. Öyle söylenmişti. Ki en büyük sorunu otopark. Bakın şuraya, arabalar hep yolun kenarında duruyor. Ne oldu? Ranta kurban gitti, iş merkezi oldu. Nevşehir'in nüfusu belli. İkinci bir iş merkezine gerek yoktu. Zaten form vardı. Ondan sonra Hasan Ünver'e ulaşamıyorduk. Sıkıntılarımız oluyordu. Hasan Ünver'e ulaşamıyorduk. Anasını ağlattı Hasan Ünver bu Nevşehirli'nin. Gelecek olan halkı düşünsün. Halka kapısı açık olsun. İstediğimiz zaman ulaşabilelim. Böyle büyük projeler yapılırken halka sorsunlar. Nevşehir merkezindeki esnaf istiyor mu istemiyor mu diye sorsunlar.
Sizce Nevşehir'de kim alır peki?
Valla benim gönlüm Filiz Hanım'dan tarafa. Filiz Hanım'ın kazanmasını istiyorum ben.
Neden Filiz Kılıç?
Okumuş, tahsilli. Ondan sonra gidip derdimi anlatabileceğim bir insan. Her şeyden önce de kadın. Anladın mı?
Valla Nevşehir koy gibi ya. Nevşehir'in çok büyük sıkıntıları var.
Neler mesela?
Doğru düz yolu yok, otoparkı yok, bahçesi yok. Nevşehir koy gibi bir yer.
Peki belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Hiçbirini de tanımıyorum.
AK Parti'den Rasim Arı, MHP Filiz Kılıç, Saadet Partisi İsmet Fatih Terzioğlu, İYİ Parti'den de Mehmet Özkan. Adaylardan beklentileriniz nelerdir sizin?
Adaylar Nevşehir için çalışsın diyorum hani. Çıkıyorlar madem. Hizmet etsinler vatandaşa, çalışsınlar.
Sizce Nevşehir'de kim alır?
Nevşehir'de bence Filiz Kılıç alır.
Filiz Kılıç'ı mı destekliyorsunuz?
Vallahi şu ben oy da atmayacağım da hani desteklersem de Filiz Kılıç'ı desteklerim.
Neden oy kullanmayacaksınız?
Gerek görmüyorum hani. Gerek görmüyorum.
Sıkıntıları neler sizce?
Ben buralı değilim ki.
Nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Konyalısınız.
He.
Buraya ziyarete falan mı geldiniz?
Ziyarete geldim.
Peki beğendiniz mi Nevşehir'i?
Nevşehir güzel, niye beğenmeyelim?
Yaşıyoruz, yaşıyoruz burada. Nevşehir'in çok
Amca sizi hatırlıyorum çünkü burada yaşıyorsunuz.
Burada
Kandıramazsınız.
Ben Konyalıyım ben aslında.
yaşıyoruz. Konyalı.
Peki Nevşehir'in sorunları var mıdır? Sıkıntıları nelerdir Nevşehir'in?
Belli durum işte.
Neler?
Fabrika yok, iş yok. Çalışma düzenleri bozuk. Memleket dar araziyi.
Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Hiçbirini bilmiyorum.
AK Parti'den Rasim Arı aday, MHP'den Filiz Kılıç, Saadet Partisi'nden İsmet Fatih Terzioğlu, İyi Parti'den de Mehmet Özkan.
Sen hangisini tavsiye ediyorsun?
Siz hangisini isterseniz, siz bana hangisini tavsiye ediyorsunuz?
Ne bileyim ben Rasim Arı.
Neden peki?
Hükümetle beraber çalışır. Öbür türlü zor olur yani. Uyum sağlayamazlar.
Peki Rasim Arı'dan beklentiniz var mı? Hani bu olsaydı daha iyi olurdu Nevşehir için dediğiniz şeyler var mı?
Bu adam yabancı, o da benim gibi Ankara'dan gelmiş. Burayı tanımıyor bir kere. Ne bileyim ne yapacak, hiç görüşmedik de.
Peki sizce Nevşehir'de kim kazanır?
AK Parti kazanması lazım.
Kazanması lazım.
<laughs> Öyle görüyoruz yani.
Sizce kim kazanır Nevşehir'de?
Bilemiyoruz. Seçim işi farklı bir şey yani. Son anda ne olacağı belli değil. Allah hayırlı olanı biz son ana kadar öyle dua ederiz. Hayırlı olan kimse onu getirsin. Şehrimize hizmet edebilecek güzel insanlar olsun. Mesela şurası bakın bu Nisara yapıldı. Çok sıkıntılı. Nevşehir'in bir tane yolu var ama görüyorsunuz park yeri iki araba yan yana geçemiyor. Çok sıkıntılı yani. Nevşehir'in imara, düzene, güzelliğe ihtiyacı var. Güzel insanlara ihtiyacı var. Gerçekten hatıra binaen işler çok yürüyor. Belediyeye gidiyorsun, hatıra binaen işler. Böyle yani normal bir vatandaş gidip de doğru dürüst işini yürütemiyor yani. Biz onun için hatıra binaen iş olmasın. Her vatandaş eşit haklardan istifade etsin. Yolsuz olan işler yapılmasın istiyoruz yani. Biz dürüstlükten yanayız. Dürüst olursa herkes güzel bir şekilde hayat idame ettirilir, devam eder.